Ay konuşamadım. Bir daha. Çok çabuk. Kesersiniz. Kamera önünde olmak çok zormuş. Herkese merhaba. Marmara Üniversitesi Management Club YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Berre Nur, Almanca İşletme 2. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda 35. dönem Management Club T-Talks liderliğini yürütüyorum. Bugün sizlere Almanca işletme hakkında merak edilen soruları cevaplayacağım. Günümüzde İngilizce artık herkesin bilmesi gereken bir dil. İngilizcenin yanında ek bir dil bilmek iş başvurularınızda sizi bir adım öne çıkarıyor. Almanca İngilizceye benziyor ancak ondan daha komplike. Öğrenmek için yoğun bir şekilde maruz kalmanız gerekiyor. Bölüm derslerimizin %100 Almanca olması öğrenmenizi hızlandırıyor diyebilirim. Aynı zamanda iş terimlerinin Almancalarını öğrenmek Alman firmalarında çalışmanız için de bir zemin hazırlıyor. Öncelikle ben işletmeye yatay geçişle geldim. Liseden mezun olduğumda ne yapmak istediğimi hala karar verememiştim. İlk yerleştiğim bölümü okurken aslında o işi yapmak istemediğimi düşünmek için bir zamanım oldu. İşletmeyi seçmemdeki en büyük sebeplerden birisi tek bir sektörü, tek bir alanı kapsamamasıydı. Yapabilecekleriniz bu alanda sınırsız olabiliyor. Çok farklı sektörlerde çalışabiliyorsunuz. Almanca seçmemin en büyük sebeplerinden birisi de yurt dışında hep yaşama hayalim vardı ve Almanca öğrenerek bu hayalimi daha kolay gerçekleştirebileceğimi düşündüm. Tabii ki her bölümün derslerinin kendine göre zorlukları var. Bizim bölüm için konuşmak gerekirse en büyük zorluk tüm derslerin Almanca olması. Almancayı ne kadar öğreniyorum deseniz bile tam olarak öğrenemiyorsunuz. Tabii ki düzenli çalışınca ve derslere katılınca bölüm derslerine geçmek kolaylaşıyor. Almanca çok sabır ve çalışma isteyen bir dil. Sürekli yeni sözcükler öğrenmeye devam ediyorsun. Düzenli çalışmadığın takdirde unutmak da çok kolay oluyor. Bizim bölümde zorunlu staj yok ancak isteğe bağlı olarak staj yapabiliyorsun. Okul 60 günlük sigortanı karşılayabiliyor. Almanca işletme okuyunca tabii ki önceliğiniz Alman firmaları oluyor. Başta otomotiv, elektronik gibi sektörlerde sürekli stajyer alımları yapılıyor. Burada Almanca biliyor olmak sizi bir adım öne çıkartıyor. Ayrıca Marmara'nın da birçok şirkette staj anlaşması bulunuyor. Bizim 60 kişilik sınıf mevcudumuz var. Dolayısıyla hocalarla birebir iletişime geçme şansımız oluyor. Takıldığımız, anlamadığımız yerleri sorma şansımız oluyor. O yüzden yeterli diyebilirim. Almanca İşletme Bölümünün Erasmus için Almanya'daki birçok üniversiteyle anlaşması bulunuyor. Bu üniversiteler Berlin Teknik Üniversitesi gibi alanında başarılı üniversiteler. Avusturya'da da birkaç üniversite bulunuyor ancak Almanya kadar tabii ki çok değil. Mezun olmadan önce Erasmus Almanca öğrenmek için iyi bir seçenek olabiliyor. Mezun olduktan sonra da Almanya başta olmak üzere farklı ülkelerde çalışabiliyorsunuz. Çünkü diplomamızın uluslararası geçerliliği oluyor.
Üçüncü sınıfa geçtiğimizde bir uzanım dalı seçmemiz gerekiyor. Bunlar pazarlama, finans, muhasebe, kontrol alanları. Ben pazarlama alanında ilerlemeyi düşünüyorum. Bu alanda Marmara'nın birçok mezunu Almanya'da farklı sektörlerde çalışabiliyor. Ben de Almanya'da çalışmayı ve orada yükselmeyi hedefliyorum. Marmara'nın bana avantaj sağlayacağını düşünüyorum. İşletme doğası gereği sosyal olmanız gereken bir bölüm. Farklı etkinliklere katılmanız, kulüplere katılmanız, hocalarınızla birebir iletişim kurmanız gerekiyor. Bu sebeple bir kulübe katılmanızı kesinlikle öneririm. Çünkü kulüplerin farklı alanlarda, sektörlerde etkinlikleri olabiliyor. Deneyimli insanları dinleme şansınız oluyor ve sosyalleşebiliyorsunuz. Aynı zamanda mezunlarımızla tanışarak network'ünüzü de genişletebiliyorsunuz. Almanca kısmı da sizi çok korkutmasın. Biraz sabır ve düzenli çalışmayla kesinlikle halledebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınıza takılan başka bir soru varsa yorumlara yazabilirsiniz ya da Instagram adresimizden bize ulaşabilirsiniz. Tanıtım günlerinde standımıza uğramayı unutmayın. Ayrıca videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Okulda görüşmek üzere. Tschüss. <laughs>